Serinlemek istediği gölet sonu oldu. Erzurum'da şelalenin akıntısına kapılan genç boğuldu. Serkan Durnagöl 20 yaşındaydı. Erzurum'un Pasinler ilçesinde yaşıyordu. Durnagöl bayramda arkadaşlarıyla piknik yapmak için Gurgur Şelalesi'ne gitti. Serinlemek için şelalenin döküldüğü göle giren genç çırpınmaya başladı. Yardım çırpınışlarını gören arkadaşlarından biri onu kurtarmak istedi ama o da çırpınmaya başladı. Diğer arkadaşlar iki genci kurtarabilmek için canhıraş çalıştı, sadece biri kurtulabildi. Serkan Durnagöl acı sonla karşı karşıya kaldı. Durnagöl'ün gözden kaybolması üzerine arkadaşları jandarmaya haber verdi. Olay yerine 112 acil servis, AFAD, jandarma sualtı arama ve kurtarma timiyle itfaiye ekibi sevk edildi. Bölgeye gelen ekipler sarp kayalıklardan gölete inerek arama yaptı. Yaklaşık bir saatlik çalışmanın ardından Durnagöl'ün cansız bedeni çıkarıldı sudan. Haberi duyan aile soluğu olay yerinde aldı. Yakınların feryatları yürekleri dağladı. Jandarma ekipleri onları güçlükle teskin etti. 20 yaşındaki gencin cansız bedeni incelemenin ardından morga kaldırıldı.